Arkadaşlar Dombili P C kanalına hoş geldiniz. Ben Ahmet. Ekranda da görmüş olduğunuz gibi bugünkü silahımız P P on dokuz Bizon silahımız. Bizon silahımızı aldık. Ee, Yokai kamuflajını da aldık. Sadece silahın görüntüsü değişiyor. Herhangi bir efekti yok. Kamuflaj erkekler için değil, daha çok bayanlar için. E, silahımı biraz inceledim. S M G silahı diğerlerinden çok fazla bir farkı yok. Sadece atış hızı birazcık yüksek. E, ekstradan dikkatimi çeken bir konu da herhangi bir şarjör aparatı takılmadan şarjör kapasitesinin çok yüksek olması. E, hiçbir şarjör aparatı takılı olmadığı halde, e, altmış dört atımlık bir kapasiteye sahip. Şarjör aparatı takıldığında ise maksimum seksen dört şarjör kapasitesine kadar çıkıyor. E, silahımızı bir maç yaptık, denedik. E, silahımı ben on ikinci seviyeye kadar anca yükseltebildim. O şekilde bir deneme yaptım. Yakın mesafede bayağı etkili bir silah. Ama uzak mesafelerde sizin de bildiğiniz gibi, e, çok da etkili değil. Asıl mevzumuz P P on dokuz Bizon silahımız değil. E, bugün gördüğüm bir A K kırk yedi Gazap Karası silahımız var. O silahı alacağız. Onu inceleyeceğiz. Sonra bir maç yapacağız. Videomuzu bitireceğiz. Şimdi A K kırk yedi Gazap Karası'na bakalım. Evet arkadaşlar, A K kırk yedi Gazap Karası silahımıza, e, mağaza, yine ikinci sırada bulunan senin için kısmına tıklıyoruz. Ve silahımız burada. A K kırk yedi Gazap Karası ve altın rengi. Bu silahımızı arkadaşlar alacağız. Deneyeceğiz. Maç yapacağız. E, videonun sonuna silahla yaptığımız maçın videolarını da ekleyeceğim. Buradan bir şey de söylemek istiyorum. YouTube'dan bana mesaj gönderen Volkan Şar arkadaşımız, e, bu silahı bekliyordu. E, gelirse kesin alacağım demişti. Bana attığı mesajı da ben şimdi koyacağım ekrana. E, ona da buradan şimdiden hayırlı olsun diyorum. Umarım alır, gülerek kullanır. Şimdi silahımızı alalım. Evet, A K kırk yedi Gazap Karası ve altın rengi silahımızı.
Ufaktan almaya başlayalım. Daha önceden birkaç tanesini almışız. Gazap Karası bıçak, Takdire şayan sprey. Diğerlerini de arkadaşlar şimdi alacağız. Bu da karakterimiz. Ayrıca jilet sırt, gazap karası ve altın rengi. Bu silahımız da var. Şimdi almaya başlayalım. Bunun kod puanları biraz farklı. Direkt bizi seksen kod puanından başlattı. Diğer ikisini aldığımız için. Siz yine alt taraftan takip edersiniz. Ben videoyu hızlandıracağım. İyi seyirler.
Electrified with you, electrified. Electrified with you. So incredible, so phenomenal, electrified. Electrified with you. I'm pulsing in a flash of light, my heart's convulsing.
Evet, çekilişimizi tamamladık. Silahımızı aldık arkadaşlar. Şimdi videomuza geçelim. Videoya geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı ve videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Electrified with you, electrified. Electrified with you.
Incredible. The way I feel with you, so phenomenal. How you always push me through, electrified. I, electrified with you.
When you feel it's hopeless, when you think that you lost, oh, I will take your hand and we'll rise up from the dust. Oh, here we go, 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 let us heal and grow. You won't be alone, we're unstoppable. Don't be afraid to show what we're going for. This is what we know. Here we come back to life, we're still breathing. Standing up, everybody's gonna see it. Oh, all you need to know is that we're holding on. Even if we fall, we will rise up and we follow the path that we believe in. No, we're not gonna stop until we reach it. Oh, all you need to know is that we're holding on. We rise up from the dust and claim our throne. We rise up from the dust and claim our throne. We all have our reasons why we are on this track. Oh, we all have our burdens, yeah, but we just keep on fighting and we never look back. Here we go, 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 let us heal and grow. You won't be alone, we're unstoppable. Don't be afraid to show what we're going for. This is what we know. Here we come back to life, we're still breathing. Standing up, everybody's gonna see it. Oh, all you need to know is that we're holding on. Even if we fall, we will rise up and we follow the path that we believe in. No, we're not gonna stop until we reach it. Oh, all you need to know is that we're holding on. We rise up from the dust and claim our throne. We rise up from the dust and claim our throne. We rise up from the dust and claim our throne. Getting stronger every day. Keep on pushing through the pain. Keep on grinding till we take. Ain't no mercy in this life. As Nowhere left to run away. No, there's nowhere left to run away, run away, run away, run away, run away, run away. Getting stronger every day. Through the bullets and the flames. But the fire's in your eyes, and there's no place left to hide. You got nowhere to run away. No, you got nowhere to run away, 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 run away. Got nowhere to.